Of arkadaşlar, bugün polis oldum ya. Yiğit'i kaldırayım. Yiğit kalk bakalım.
Tamam. Ya hadi lan oradan.
Oğlum polise mukavemetten seni içeri atarım ha. Bak ben polis oldum.
Lan. Efe.
Ya gördün değil mi? Polis oldum ben.
Vay be. Vay be. Bayağıdır gelmiyorum. Şu şehre bak. Şu güzel. Ana. Lan polis arabasına mı geldim ben orada attım lan. Hadi lan.
Tabii oğlum, polis arabam bile var.
Hadi. Hadi bana bir tur attın. Yalnız Efe bir şey söyleyeceğim.
Sana bir tur mu attırayım? Heh.
Nasıl polis oldu?
Ya Fatih Müdür dedi, Efe dedi polis ihtiyacınız var dedi.
Nereden çıktı bir anda?
Sen dedi bir polis yapalım falan dedi işte. Ben dedim tamam Fatih Müdürüm. Sorun yok, bin bakalım.
Vay baba Kemule. Arabaya bak lan, kaç basıyor bu?
Oğlum hadi bin bin.
Lan motor yok. Oğlum motor yok içinde Efe.
Ya oğlum motor özel işte, ellemesinler diye.
Üf arkadaymış.
Lan tabi oğlum, ne sandın?
Acayip havalı ha. Oğlum bir kere kullanayım mı lan? Bir tur lan.
Hayır olmaz, veremem polis arabamı.
Hadi lan. Uy lan çalıştım.
Görüyorsun değil mi Yiğit? İşte artık polisiz yani. Neyse seni bugün trafikte görmeyeyim Yiğit. Bak ehliyetin de yok, seni tutuklarım.
Aman ben de arkadaşlar almıştım arabamı. Neyse neyse tamam tamam.
Tamam mı? Hadi seni evin önüne bırakıyorum.
Sıkıntı yok.
Mesaiye başlamam lazım ha.
Kaçta geliyorsun işten sen?
Arkadaşlar ben de 6 gibi bitiyor mesai ya.
Seni arasam sen bana söylersin değil mi çevirmenin yerlerini?
Söylemem oğlum, ben polisim artık. Hadi.
Ama ayıp ediyorsun ha.
Tamam hadi sus, bay bay.
Söylersin değil mi oğlum?
Bak bak siren duyuyor mu?
Lan sen.
Aa! Arkadaşlar valla bugün çevirme falan da yapacağız. Umarım Yiğit gidip arabalarla gezmez. Yiğit'i yani ceza yazmak zorunda kalırım. Şöyle bir gidelim hemen Fatih müdürümüzle konuşalım. Arabayı park ettikten sonra. Fatih müdürüm! Fatih müdürüm!
Efendim Efe.
Fatih müdürüm, görev hazır ve nazır bir şekilde buradayım.
Aferin evlat, aferin. Hadi bakalım devriyeni gez. Şüpheli araçları durdur. Bak bakalım ehliyetlerine.
Anlaşıldı müdürüm. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Devriyemizi atalım yani.
Aldım arabayı. Anahtar da bendeydi. Var ya bu saatten sonra bırak Efe'yi, kimse beni yakalayamaz. Oğlum Efe'nin bu arabayı o polis burada arabayla yakalaması imkansız ya. Şuna bir bak ya. Dıştan görünüşüne bak, şu stoplarına bak, farlarının yanmasına bak. Aman aman inişe bak Allah'ım. Ana şurada bir çevirme var lan. Allah.
Arkadaşlar uyuyakalmışım ya.
Aha uyuyor. Aha.
Lan lan bir tane araç var.
Allah.
Lan lan bu araç kaçıyor.
Lan. Lan.
Lan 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 lan.
Lan.
Arkadaşlar hemen peşine bir şey yapmam lazım.
Allah.
Bin bin bin, aç sireni aç sireni aç sireni. Drone'un önünü kestireceğim arkadaşlar, oradan gidemez. Maksimum burada durmak zorunda. Buraya kesinlikle gelecek. Hemen şöyle şuraya çıkalım. Nerede bu? Şu yolu kapatacağım arkadaşlar direkt şöyle arabayla. Heh, kapattım.
Aha köprüye gideyim. Arkamdan kesin geldi bu.
Ha arkadaşlar. Şimdi yakalayacağım onu.
Allah.
Dur lan dur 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 dur. Lastiklere sıkalım lastikleri. Oh, patlattım lastiklerini. Dur. Lastikleri patladı. Heh. İn aşağı. Bu da kim ya? İn aşağı. İn aşağı dedim çabuk. Yiğit. Ulan eşşoğlu beş kulak. Ulan eşşoğlu beş kulak. Oğlum. Ben sana demedim mi arabayı kaçırma, arabayla gezme bugün diye.
Bu daymış ha. Neyse.
Sana diyorum.
Efe.
Ne Efe?
Yazmayacaksın değil mi lan?
Yazacağım oğlum, geç arabanın başına.
Yok yok, araba benim değil ki, araba senin kendine de cezası. Bana ne?
Yo, arabanın sahibine yazmayacağım ki, arabaya yazıyorum.
Bana ne?
Kullanana. Şimdi senin ehliyetin yok. Ehliyetsizlikten 20 bin lira ceza.
Ehliyetim var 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 var.
Polisten kaçmaktan. Lan oğlum senin yaşın başın kaç. Yürü git.
Bekle bak, bekle ehliyetim vereceğim.
Arkadaşlar bak. Oğlum.
Hı?
Gel buraya. Gel buraya. Yiğit. Gel buraya.
Bir dakika bir dakika, ehliyetim vereceğim. Ah.
Oğlum bak ben dalga mı geçiyorsun Yiğit?
Efe lütfen.
Yiğit.
Lütfen.
Dur dedim.
Geliyorum. Ben gitmiyorum.
Oğlum lastikler patlak senin, gel buraya.
Tamam.
Şöyle 20 bin lira sana hemen, zaten TC kimliğini biliyorum.
Ne?
20 bin lira ehliyetsizlikten ceza.
Bir daha söyle.
Polisten kaçma. 7 bin lira onu da yazdım. Bakayım plaka var mı?
Lan.
Plakayı takmış mısın? Plaka yok. Plakasızlıktan bir 9 bin lira ceza. Tamamdır.
Efe.
Arabayı da bağlıyorum. Hemen şöyle.
Efe hayır.
Hadi.
Hayır. Ben yürüyerek gideceğim. Eve kadar bıraksana beni.
Hadi ya, bin arabayı bırakayım seni. Ulan ya eşşoğlu beş kulağa bak ya.
Efe çok ayıp ettin ha. Haberin olsun.
Oğlum ben seni bugün uyardım. Dedim ki sana gitme dedim.
Ben de dedim. Aslan Efe kardeşim dedim. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz dedim. O bir benim için dedim.
Aynen Yiğit aynen. Oğlum polisliğimi böyle şeylerle bozamam. Ben Fatih Müdürüme bir söz verdim. Adam kayırma falan yok.
Bay bay Efe.
Hadi. Hadi görüşürüz. Şöyle.
Saatten sonra.
Arkadaşlar gidelim de bir emniyete bir çay içeyim. Fatih Müdürümle bir sohbet edeyim. Arabayı da bağladım zaten. Kendi arabamı bağladım ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ulan Yiğit. Ulan Yiğit. Bitirdin oğlum bizi. On durmuyor araba. Arkadaşlar bu arabanın bir durma problemleri de var ha. Neyse hadi gidelim bakalım. Fatih Müdürüm.
Efe.
Lan Yiğit'in sesi mi geldi? Ne oldu Yiğit?
Seni şikayet edeceğim. Seni şikayet edeceğim oğlum.
Hadi git et.
İnsan arkadaşına bunu yapar mı lan? Fatih Müdür beni çok seviyor bir kere. Fatih Müdürüm.
Arkadaşlar arabayı da kapatalım. Heh tamamdır.
Neredesin Efe? Gel gel.
Ne oldu Yiğit, ne oldu?
Hı. Fatih Müdürüm. Ya şimdiden özür dilerim ama gelip benim
Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Allah Allah, doğru düzgün konuş.
Yiğit tane tane konuş, benim canımı sıkma evlat.
A, R, A.
Yiğit'i dışarı çıkart Efe.
Fatih müdürüm arabamı bağladı. Yeminle arabamı bağladı. Bana bir de ceza yazdı.
Hak etmişsin oğlum. Ben bunları kameradan izledim. Efe, seni tebrik ediyorum. Arkadaşını ayırmadığın için senin rütbeni arttırıyorum. Normal komiser yardımcısıydın, artık başkomisersin.
Oley be! Oley be! Woohoo! Yiğit yapacak bir şey yok.
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ olasın Yiğit. Keşke böyle yapmasaydın ama yapacak bir şey yok yani.
Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Ben o evde kalmam daha fazla. Beni de sattın ha. Beni de sattın ha. Bay bay.
Ya Fatih Müdürüm yapacak bir şey yok. Yiğit hak etti yani.
Evet, iyi ceza yazmışsın. 20 bin lira ehliyetsizlikten yazmışsın. 7 bin lira polisten kaçma. 9 bin lira da plakasızlık. Ya bayağı iyi gitmiş. Yani toplamda bir baktığımız zaman Efeciğim hemen şöyle 20 artı 9 artı 7 36 bin lira ceza yemiş Yiğit.
Vay be, biraz pahalı yazmıştı ama yapacak bir şey yok müdürüm. Yani ben fiyatlar neyse öyle yazdım.
Doğru doğru. Neyse hadi iyi görevler.
Haydi iyi görevler müdürüm ya. Arkadaşlar yani Yiğit biraz abarttı ama yapacak bir şey yok yani. Ben dedim Yiğit'e yapma diye. Uyardım, dinlemedi ki. Şu arabayı koyalım şuraya arkadaşlar şöyle. Heh, arabayı şöyle kilitleyelim. Bütün kapıları kilitleyelim bakalım. Evet kilitli. Ulan Yiğit. Arabamın lastiklerini de patlattım var ya. Zarar. Eşşoğlu beş kulak ya. Gidelim arkadaşlar, devriyelerimizi gezelim şöyle. Geri geri. Şöyle şöyle ışıklarımızı açalım. Doktor timi. Doktor timi. Arkadaşlar bu Yiğit nereye kayboldu ya? Yiğit. Oğlum neredesin? Yiğit. Ya küstüm bu, ne yaptı? Lan Yiğit.
Ne var?
Niye küstün oğlum?
Konuşma lan benimle.
Ayıp ettin oğlum. Bana bak.
Bakmıyorum.
Bak oğlum bak bak.
Bakmıyorum.
Arkadaşlar ya harbi ayıp etti bu Yiğit ha. Bir şey...
Eşyalarımı aldım, ben gidiyorum.
Ya ne saçmalama Yiğit, ne eşyası ya, Allah Allah. Oğlum hak ettin.
Allah'a emanet ol.
Hak ettin, hak ettin. Ben sana bir şey yapmayacaktım. Seni uyardım. 36 bin lira ceza yemişsin.
Konuşma benimle.
Senin yüzünden bir de lastiklerimi de patlattım.
Ne?
Lan!
Ne?
Yiğit! Ne yaptın? Yiğit! Ulan eşşoğlu beş kulak. Allah seni. Lan! Lan oğlum şehir eriyor. <coughs> Arkadaşlar <coughs> dumandan çok kötü etkilendim.
Yiyeceğim. <coughs> Çözdüm.
Aa! Ya git! Git! Lan yine zarar verdin ya.
Arkadaşlar.
Ama bu istemeden oldu. Araba bozukmuş.
Ulan Yiğit. Oğlum içinden geçti şehrin. Ne yaptın?
Ya dur. Efe ya. Hep senin suçun.
Bak Yiğit. Bak. Vallahi vuracağım seni topuklarından ha.
Vay be. Hem kardeşini sat. Topuklarından vur.
Oğlum.
Vay be.
Lan yaptığın şeylerin haddi hesabı yok. Şehri patlattın.
Ben patlatmadım Efe.
Lan bak yine arabayla kaçmaya çalışıyordun. Allah'ın adaleti işte.
Evet.
Kaçamadın, tamam mı? Sonra böyle senin yüzünden böyle oldu. Şu şehrimizin haline bak. Bak bak bak. Arkadaşlar var ya. Bu Yiğit gerçekten beni çıldırtmak üzere yaratılmış bir insan yani. Bu çocuk beni çıldırtmak için yaratılmış. Görüyorsunuz değil mi?
Ben sana kırıldım oğlum. Küstüm bir kere lan.
Bir dakika, Fatih Müdür arıyor. Alo.
Efe! O Yiğit şehre zarar verdi. Şehre devletin malına zarar vermekten tutuklu. Ya onu tutukla ya da ben seni tutuklarım.
Ne? Fatih Müdürüm, kendi arkadaşımı mı tutuklayacağım?
Like
Evet. Çabuk getir onu buraya.
Ya Fatih Müdürüm bunu yapmasak olur mu? Ben şehri düzeltirim.
Getir dedim.
Tamamdır. Yiğit.
Efendim Efe bak düzeltiyorum, özür dilerim. İstemeden yaptım.
<coughs> Yiğit.
Hı.
<coughs> Kusura bakma Yiğit. Şöyle kelepçe.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Yiğit yürü benimle. Özür dilerim. Fatih Müdür'ün emri var. Seni kelepçelemezsen beni de tutuklayacaktı. Yürü arabaya bin. Yürü.
Vay be.
Oğlum adam kameradan izlemiş.
Konuşma oğlum benimle.
Aa, oğlum ben ne yaptım ya? Yine zarar verdin her şeye. Sonra ben oğlum ellerin kelepçeliyken bana dokunma bak şimdi döveceğim ha.
Konuşma oğlum. Kafa atıyorum.
Allah Allah ya arkadaşlar ya. Yiğit tutuklamak hiç istemezdim ama elimde olan da bir şey değil ki. Ya Yiğit ulan yine her şeyi batırdın ya. Yine her şeyi batırdın ya. Şöyle arkadaşlar inelim, Yiğit'i de indireyim. İn. İnsen oğlum. Gel buraya.
Efe, Yiğit odama gelin.
Yiğit gel. İlk odaya çağırıyor.
Gelmeyeceğim.
Oğlum yürü lan, Fatih Müdür çağırıyor. Geç şuraya. Geç şuraya.
Lan yaramaz eşşoğlu beş kulak. Sen ne yaramaz bir çocuksun ha? Oğlum adam seni bu çocuk ikide bir yakalamak zorunda mı?
Ben susmama hakkımı kullanıyorum.
Susmama hakkını kullanıyorsun ha?
Fatih Müdürüm.
O susma hakkı olmasın.
Bir kere Fatih Müdürüm. Ben şu an sizin karşınızda suçlu olarak durduğum için başkomiserim.
Demek ki arkadaşlığımız da artık Efe komiserse neyse.
Efe başkomiser, ben müdürüm.
Pardon. Efe başkomiser müdürüm. Madem böyleyse beni içeri atabilirsiniz ama benim suçum yoktu. Arabanın bir tanesi kaldı.
Oğlum arabayı çaldın. Sonra kaçırdın. Polisten kaçtın. Hadi onları anladık. Bak yine onları da tutuklamadık. Sonra gittin üstüne araba koydun, oraya şehri patlattın. Yangına verdin. Ya orada çocuklar olsaydı Yiğit?
Ama Fatih müdürüm kendi evim yandı. Yanlış anlamayın ama kendi evimden size ne?
Ulan Yiğit. Yol da yandı.
Ama yaptım yolu, gidin bakın. Anında yaptım hem de.
Evet arkadaşlar.
Fatih müdürüm kusura bakmayın.
Yiğit'in suçlu olup olmadığına siz karar verin. Yiğit'i hapse atalım mı atmayalım mı? Bugünlük videomuz bu kadar. Sağ ve soldan çıkan videoyu unutmayın. Ortadan kanala abone unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.